Kolay gelsin.
Çalışma yaptırmamız
Onu kapatacaklar hemen zaten.
Kapattılar. Ama normal beton yapacak.
Ama
Patladı.
merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar. Hayırlı işler olsun. Hayırlı olsun. Merhabalar. İyisiniz? Burada 31 araçlık bir park yeri yapıyorsunuz.
Burası 31 araçlık 1775 metrekare toplamda burası.
Yeşil alan.
Burası zaten 2 yıldır sistemimizde bekleyen bir işti.
Tamam.
Güzel. 31 araçlık. Toplamda 36 adet ağaç dikilecek buraya. 700 metrekare yeşil alan var kısımda.
Ortayı yeşil yaptınız.
Evet. Bu projede bir değişikliğe gittik. Bu alanlarda normalde boylu boyunca uzun tutuyorduk. Burada ilk defa burada yaptık onu.
Ne o?
4 araçta bir kaldırım yaptık başkanım.
Koşu. Seralar nerede?
Bizim şantiye başkanı şantiyesinin arka kısmında.
Şantiyedeki alanda mı? Aa, ben hayır.
Evet.
Mesudiye mahallemizde incelemelerde bulunmak üzere geldik. Burada çok değerli muhtarımız, teşkilat üyelerim, AK Parti ilçe başkan vekilim, meclis üyelerim, daire müdürüm, kıymetli mahalle sakinlerimizle beraber mahallemizde inceleme yapıyoruz. Tabii İnegöl hızlı büyüyor. Bunu hep söylüyoruz, ifade ediyoruz. Gerek insan sayısı olarak artıyor hem de beraberinde araç sayısı olarak çoğalmaya devam ediyor. Buradan hareketle de tabii yerleşik alanlarda, binaların, arsaların dolduğu alanlarda bir takım ihtiyaçlar hasıl oluyor. İşte gerek yeşil alan oluşturulması, gerek korluk alanlar, gerek otopark alanları, gerek çocuk parkları gibi pek çok ihtiyaçlar doğuyor. Biz de bugün Ramazan Sokak'tayız. Burada şurada görmüş olduğunuz arazi üzerinde yaklaşık 31 araçlık otopark alanı oluşturuyoruz. Hemen bunun yan tarafında da yine Özkamer Sokak'ta da 9 araçlık bir otopark alanı düzenliyoruz. Tabii biz şu anda üzerinde bulunduğumuz alan içerisinde 175 metrekarelik alana sahibiz. Bunun 700 metrekaresini yeşil alan olarak kullanıyoruz. 465 metrekaresini otopark alanı kullanıyoruz. 610 metrekarelik de sert zemin ve trotuar alanı oluşturuyoruz. Tabii vatandaşlarımız burada güvenli bir şekilde araçlarını park edebilecekleri park ceplerini oluşturuyoruz. Yarın işte yeşil alanlar ve ağaçlık alanlar olgunlaştığında bunların gölgesinde oturulabilecek imkanlar da oluşacak. Yine hemen Özkamer Sokak'la ilgili de bilgi vermek gerekirse de orada da 310 metrekarelik bir üçgen adayı 9 araçlık otoparka çeviriyoruz. 80 metrekaresini yeşil alan ve diğer kalan alanlarını da sert zemin ve otopark alanları olarak uygulayacağız. Yine Yeni Mahalle gibi, yine Bedre Deremiz üzerinde Kanal Göl projesinde Yeniceköy'de devam eden çalışmalarımız var. Bunları ara ara kamuoyuyla da paylaşarak yapılan çalışmaları bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ben çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah mahalle sakinlerimize başta olmak üzere mahallemize, İnegöl'ümüze hayırlı olmasını diliyorum.